Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak istiyorsanız her zaman olduğu gibi ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay konuşurken ben numarayı kaçırdım diyenler için de hemen tekrar ediyorum. 0549 743 47 29. Bihter Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Turnelerdeyim, oyun oynuyorum.
Harika. Şimdi neyi oynuyorsunuz?
Evet, şimdi Mercaniye Çok Yaşa'yı oynuyoruz.
Evet.
İstanbul'da da oynuyoruz.
İstanbul'da nerede oynuyorsunuz?
Çok salonda oynuyoruz.
Çok harika.
Anadolu'da da Avrupa yakasında da bir sürü salonda oynuyoruz.
Ne kadar güzel.
Anadolu'yu geziyoruz.
Harika.
Öyle tatlı, çok güzel bir ekibim var. Keyfimiz yerinde yani.
Çok iyi. Peki iş dışında?
İş dışında da iyiyim. Oğlumun sınav yılı. Onunla <laughs> beraber evet çok şahane bir <laughs> LGS'ye giriyor bu sene.
<laughs> Gerçekten. Hangi sınav yılı? Şaka yapıyorsun.
Evet, böyle kocaman oldu oğlum artık.
Bihter ne diyorsun? <laughs>
Evet, ben de inanamıyorum. Ara ara bakıp evet bu benim mi diye yani.
Sevgili izleyenler, şimdi birden ev sohbetine döndü de ben Bihter Dinçel'i zaten tanıyorsunuz da biz çok eski tanışıyoruz.
<laughs> Evet. Evet.
<laughs> Gerçekten ne kadar enteresan.
Neredeyse yani yeni mezunduk o zaman zaten yani.
Evet, evet.
Evet, çok çok hızlı geçiyormuş. Evde bir çocuk olunca bunu daha iyi anlıyorsunuz. Öyle bir şey oluyor yani.
Harika. Vay anasını. O sınava destek mi atıyorsun?
Evet. Yani tabii o şimdi hem böyle ergenlik arifesi, ergenlik demeyeyim kızmasın bana. <laughs> Arifesi bir böyle durumlar ve zor bir seneymiş, onu anladık yani.
<laughs>
Ama biz biraz daha neşeli geçirmeye çalışıyoruz da kolektif olarak çocukların zor bir yılı. Ona eşlik etmek icap ediyor. Başka türlü bir eşlikçilik gerekiyor daha doğrusu.
Evet. Evet. Bihter, sen ikinci romanını yazmışsın.
Evet, evet.
Bihter'in romanları var sevgili izleyenler. İlkinin adı ne?
Keşke unutsam ilkinin adı.
Keşke unutsam.
Evet.
<laughs> Ben de o yüzden unutmuşum <laughs> sevgili izleyenler.
<laughs> Evet.
Çok dilediysem. Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor peki roman yazmak?
Çok yeni daha 2-3 hafta oldu kitap çıkalı.
Hı hı.
Yazma süreci bence çok benim böyle ruhsal olarak dinlendiğim bir zaman dilimiydi. Geçen sene 8 ay her şeyi bırakıp sadece bu kitapla uğraştım.
Ne kadar güzel. Peki arkadaşlarına hava attın mı? Benim romanım var ve kelime oyunundayız diye.
Yani romanım varı bildikleri için onlar röportajda o birinci olacak deyip bana bir yük bindirdiler. Bu beni biraz korkutuyor şu anda yani.
Bakacağız.
Bakacağız.
Bakacağız. Selam göndermek istediğin kimse var mı?
Yok.
Yok, tamam.
Ne <laughs> Başlayalım.
O zaman <laughs> başlayalım mı? Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Etkilenme, çağrışım veya içe doğmayla gelen yaratıcılık duygusu.
Harf alayım.
Aldık bir tane abi. <laughs>
Yaratıcılık.
Bir S ona basacak.
Esin. Esin.
Esin doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenliymiş bakalım. Deli dolu kişiler için kullanılan bir sıfat. Aa, o çok nokta nokta biridir. Çok fazla var tabii ihtimal böyle şey yapınca.
Çok var ve çok saçma sapan kelimeler geliyor aklıma.
Harf alırsın.
Ben söylemem, harf alayım o yüzden.
İnşallah söylemezsiniz. <laughs> Harf aldık. Ç.
Evet, evet.
Uçuk.
Uçuk doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli hayvanlar aleminden ve gastronomiden geliyormuş. Erken başladık. Yine editör aç anladığım kadarıyla.
Wow. Haydi bakalım.
Gelsin bakalım. Denizlerin kayalık yerlerinde kümeler durumunda yaşayan, eti yenir, kabuklu bir hayvan.
Midye.
Midye doğru cevap.
Evet. <laughs> Ondan bile korkuyorum. <laughs>
Beş harflerdeyiz hala. Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Bilimsel yöntemlere, tekniğe uygun biçimde yapılan anlamına geliyor bu kelime.
Hmm. Ap, aa, ne güzel.
Birçok insanın aydınlanacağı bir kelime olacak.
Harf alayım o zaman. Tekniğe uygun
Nasıl? Erkekler çok duymuştur küçüklüğünde.
Hmm.
Bir harf daha aldık.
Bir harf daha alayım, evet.
Bir harf daha aldık. Ne?
Fenni.
Fenni doğru cevap. Altı harflere geçtik. Fransızca kökenli efendim. Bakalım soruya. Sinema salonlarında filmin gösterilmeye başlaması. Gösterim.
Seans de değil.
Değil değil. O değil, o değil. Sinema filminin artık vizyon doğru cevap.
Ha, vizyon. Evet, tamam. Ben salona gittim direkt böyle.
Ben de anladım.
Evet, evet.
Altı harflerdeyiz hala. Bir özel isim sormaya karar vermiş editör.
Bakalım.
Hayırlara vesile olsun.
İnşallah tanıdığımız biridir.
Buyurun. Cenevizliler döneminden kalan İstanbul'un simge kulesi. İnşallah tanıdığım biridir.
Galata. Evet, tanıdığım biri çıktı.
Galata doğru cevap.
Sevdiğim de biridir kendisi.
<laughs> Yedi harflere geçtik. Arapça kökenli yine tek kelime bakalım. Geçici olarak oluşturulmuş özel görevli küçük askeri birlik.
Hmm. Hmm. Hı hı.
Evet o galiba.
O galiba kelime, harf harf.
Harf. Harf aldık bir tane. Ü. Çıkıyor gibi ağzından.
Geçici evet ama bir tane daha alayım, evet.
Bir tane daha mı harf? Bir tane daha harf aldık. F.
O zaman çok geliyor insana, evet.
Evet. Çok gitti zaten. Çok oldu.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verin. Z.
Z ne?
Aa. <laughs> Bir harf daha lütfen.
Eyvah, bir harf daha alabiliyor muyum? Puanlarım gitti. Müfreze.
Müfreze doğru cevap.
Ya. Sağ ol Esra.
O mu söyledi?
Yok söyle, yani söyledi de ben algılayamadım yani.
Aa, müfreze.
Şey çıktıktan sonra müfrezeyi söyledim. Film dedi de ben oradan algılayamadım.
Ha.
Evet.
Hay Allah.
2900 puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an.
Ha tamam. Ben 200 puanım kaldı sandım.
Evet, gayet iyi geldik.
Tamam.
Hayır, hayır Bihter Hanım, keşke biraz bir şey biliyor olsaydınız <laughs> yarışmayla ilgili.
Ha iyi. <laughs> Biliyorum ama orada görünce hemen oraya gidiyorum yani.
<laughs> 2900 puan gayet iyi bir puan.
Tamam. Evet.
Bayağı iyi bir puan. 8 harf aldık şimdiye kadar. Yani gerekti de hani güzel geldik.
Evet.
Bundan sonra daha az alırız muhtemelen. Yalnız şöyle bir problemimiz var. 1 dakika 42 saniyemiz kaldı. O az.
Az tamam.
Biraz hızlanmamız gerekecek.
Hızlı. Tamam.
Ama iyiyiz.
Tamam.
Hiç o yarışma gerginliğiniz kalmadı diye tahmin ediyorum.
Hayır hayır hiç kalmadı. Oo, hiç.
Harika. Efendim yine 7 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım. 1980-1999 yılları arasında doğan jenerasyona verilen kod adı.
Biziz o.
Evet.
Ne onlar?
İşte şimdiki ne?
Z kuşağı.
Yok, şimdiki alfa da ha, onun bir öncesi işte. Ne kuşağı dedin?
Z kuşağı.
Ha, onun bir öncesi.
Neydi X?
Bir sonrası.
Neydi X?
Aa, Türk şey harfleri unuttu.
<laughs> Bilmiyorum. Dur bastım butona bastım.
Ben bastım zaten.
Basma. Tamam.
Bihter, gözlerime bak.
Evet. Y kuşağı.
Heh. Y kuşağı doğru cevap.
Ha doğru, iki kelime bu. Ben bayağı Y başka bir kelime, tek yekpare bir kelime.
<laughs> Yok yok, maalesef maalesef.
Bekle, tamam iki kelimeye geçtik tamam. Ha hala heyecanım varmış bu arada.
<laughs> Evet gerçekten.
<laughs> Evet.
<laughs> Onu da anlamış olduk. 8 harflerdeyiz. Arapça kökenli yine tek kelime bakalım.
Tek.
Türkçe kökenli yükümlü sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Harf alayım.
Aslında biliyorsun. Vergi ödüyorsun.
Mükellef.
Mükellef doğru cevap.
Bak vergi deyince nasıl geliyor? <laughs> Zaten.
Zaten. Geldi zaten.
Evet, evet, evet.
<laughs> Ay dur, diğer sayfaya geçmişiz. Yine 8 harfli, 2 harfli mastar eki almış sonuna. Hadi bakalım, kıyaklı soru gelsin bakalım. Üzerine düşen ışığı veya sesi geri çevirme, aksettirme.
<laughs> Yansıtma.
Yansıtma doğru cevap. <laughs> 9 harflerdeyiz. Bu bir ünlem.
Ünlem, mastarlı değil.
Değil değil.
Tamam.
Gelsin bakalım. Kinaye amaçlı baş üstüne anlamına gelen bir tabir.
Emrin olur.
Emrin olur doğru cevap.
Ya evet.
9 harflilerdeyiz hala. Birleşik bir kelime soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz. Mor ve kırmızının karışımından ortaya çıkan renk.
Mor ve kırmızının mı?
Evet.
Tek kelime mi?
İki kelime.
İki kelime. Vişne değil.
Değil, değil, değil. Gibi bir şey ama.
Evet. Bordo. Bir tane harf alalım.
Harf alın. Aldık efendim bir tane harf.
Evet, aldık.
Ü.
Mürdüm değil.
Değil. Ama yani öyle bir şey.
Gül kurusu.
Sana helal olsun.
Ya!
Gül kurusu doğru cevap.
<laughs> Bütün renkler geçti gözümün önünden.
İnanılmaz. 10 harflere geçtik.
Neredeyse fül düşü diyecektim İbrahim Bey yani.
<laughs> Fül düşü.
<laughs>
<laughs> Şimdi efendim iki tane sorumuz kaldı.
Evet, yetişir inşallah.
10 harfli yetişir yetişir. 27 saniye gayet iyi. İkisi de 10 harfli. Hiç fena gitmiyoruz. Gerçekten bravo.
Tek mi bunlar? İki kelime.
Söyleyeceğim.
Ha, pardon. Çok aceleciyim galiba. <laughs> Zaman daralınca paniğe kapıldım.
<laughs> Şimdi ilk soracağımız sorunun cevabı iki kelime, mecaz anlam soruyoruz. Gelsin bakalım. Düşünmeden, duraksamadan anlamına gelen bir söz.
Apansız değil, düşünmeden, duraksamadan. İv ve mecaz.
Süreye dikkat. Harf alın.
Ki harf alalım. Evet.
Aldık efendim harf. K güzel yerden geldi.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. P. Süre.
Bir harf daha aldım.
Bir tane daha aldı. Artık tamam.
Dur, dur, dur.
3 saniye kaldı.
Tamam, durduralım.
Ö.
Düşünmeden, duraksamadan.
Evet. Nokta nokta karar vermek.
Gözü kapalı.
Gözü kapalı doğru cevap.
Aa, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Olmasanız. <laughs> Evet ve 4 saniyem var.
Rica ederim. Son bir sorumuz var. O da 10 harfli. 3.
3.
3 saniyeniz var. İki kelime bu da. İki harfli mastarla bitiyor. Ve gastronomi terimi. Nasıl aran mutfakla?
İyi.
Değil mi?
Evet.
Bunu zaten zart diyebilirsin diye tahmin ediyorum.
İki kelime dedik değil mi buna?
İki kelime mastarla bitiyor.
Tamam.
İki harfli mastarla.
Tamam.
Gelsin bakalım soru. Etleri yumuşatmak ve lezzetlendirmek için bir sosun içerisinde bekletme.
Marine etmek.
Marine etme doğru cevap.
Havalı bitirdim ama ya.
Vallahi helal olsun. Bir yerde belki patlarsın da güleriz diye düşünüyorum. <laughs> Hiç öyle bir şey olmadı. Senden sonraki 3 yarışmacımıza ne yapacağız <laughs> bilmiyorum artık ya.
Artık bakalım.
Çok tebrik ederim. 8500 puan harika bir puan.
Yaşasın.
Bizim ortalamamızın çok üstünde zaten değil mi?
Öyle mi?
Bizim 7000'lerde.
Aa güzel, iyi.
Çok iyi puan. Vallahi tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hiç dalga geçecek bir halin kalmadı yani.
<laughs>
Allah kahretsin sevgili izleyenler.
Evet, iyi. <laughs> Tersi olacaktı zaten.
<laughs>
Ya iyi olmam gerekiyordu ya çok kötü olmam gerekiyordu.
Ya da çok kötü olman gerekiyor.
Evet.
Doğru. Bakalım diğerlerinde neler yapacağız.
Hadi bakalım.
Bihter, ayaklarına sağlık. İyi ki geldin.
Teşekkür ederim. İyi ki.
Hanımlar beyler, Bihter Hanım'ı alkışlarla birincilik koltuğuna gönderiyoruz. Ve Orkun Can geliyor. <laughs>